Başa da çeksin bir şey olmaz. Biraz yukarıya kaldır, şeye baksın.
Kalkmıyor. Şimdi deneyeceğim. Niye olmuyor? Arabayla dönmez.
Böyle. Bak şimdi açık.
Hani olmuyor.
Ya.
Oğlum hele bak şimdi hiç kıpırdamıyor.
Hı?
Yeri takip ediyor bura.
Allah Allah.
Vallahi yere kilitlendi.
Kaldır oradan.
Kaldırdım.
Ne yaptın? O ne güzel çekiyor ama değil mi? Şimdi beni çek.
Dur.
Nasıl çekiyor?
İyi dur.
He?
Dur bakayım kullanmayı öğrenim. Çok iyi.
Valla.
Vallahi.
Hadi gel o zaman.
Bura şu an örneğin hiç titremiyor. Ayıktın mı? Sana kilitlenmiş.
Ben nereye gidersem oraya mı gidiyorum?
Yok onu ben ayarlayayım.
He. Ama odak noktası
Aynen odak noktası sabit.
tamam. Diğer yerler biraz şey, bulanık gibi mi?
Yo. Ya bu amına koyayım saçmaladın. Bak örneğin bura. Böyle ya.
He.
Ayıktı mı?
He.
Bak. Yer aynı.
Güzel. Beğendin mi peki?
Güzel tabii. İşte kullanmayı öğrenmek lazım. Bak. Uuu, bak şimdi kilitlendi. Bak. Bak hiç karışmıyor. Şimdi bir daha tıklayalım. Şşş. Görür müsün ne yapayım? Bak bak senle manzarayı ne biçim hali yemin ederim bak.
Vallahi. Güzel mi manzara?
Tabii. Dur bir dur koşma amına koyayım de.
He?
Ama bu dönmesi iyi değil lan o.
Ya oğlum biz daha bence ayarını bilmiyoruz.
Bak örneğin. İki tane bak gördün mü bak. Bak. Gördün?
Yukarı kaldır biraz.
Şimdi bak kaldırayım. Bak.
Tamam bak şu an he.
Kendimi bile çekebiliyorum ayıktın mı?
He şu an seni çek. <laughs>
Ya. <laughs>
Buna kulaklığı da bağlayabiliyorsun herhalde ya.
Valla.
Bilmiyorum, bir deneyelim mi?
Dene.
Ama nasıl şey fark edeceğiz?
Neyi?
Videoyu sonradan izledikten sonra ancak fark edebiliriz.
Tabii. Kısa bir video çekeceksin.
He?
Kısa bir video çekeceksin.
Aynen.
Bakacaksın sese. Ona göre.
Peki nasıl kamera karşısında iyi oynayabiliyor muyum?
Sen mi?
Evet.
Tam orospu gibisin.
Gerçekten.
Hakkını verirsin.
Bir de şimdi bak şu manzarayı da çek.
Çekeyim.
Çek çek şu manzarayı. Bak bak bak.
Dönmüyor sana hiç.
Niye? Sen döneceksin biraz.
Bak.
Bak ne kadar da güzel bir manzara, görüyor musun? Sessiz, sakin. Dedikodu yok, o yok, bu yok.
Allah Allah.
Bak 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 bak.
<laughs> Neler yapıyorsun? <laughs> Böyle.
İşte onu yapınca direkt yüz şeyini açacaksın. Algılamaya var ya. Onu açacaksın mesela.
Yok bak iki defa böyle basınca bak. Kapandı. Bak.
Sen hayır, sen şimdi kendine çeviriyorsun ya.
Bak şimdi bak. Şimdi kapalı.
Bak şimdi bak, hayır ben sana beni anlamadım.
Bak ben dedim objektif. Bak şimdi objektife kilitlendi.
Şimdi sen mesela kamerayı çeviriyorsun ya.
He.
Kendine çeviriyorsun, kendini çekiyorsun ama ekranda kendini görmüyorsun.
Kolay. O da bak.
Onu da işte diyorum ya, yüz şeyini aktif edeceksin.
He.
Bak çevir mesela, al yüz şeyini.
Dur. Olur onu ayırdım. Bak bunu yüze aldım. Tamam mı?
Şey yap. Çevir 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 çevir.
Çevireceğim şimdi.
Çevir, ben sana söyleyeceğim.
Bekle.
Heh.
Kilitledi şu an. Şu an kilitlendi bak.
Bak aynen, bak şu an senin yüzüne kilitlendi, anladın mı?
Şu an valla.
Valla.
Beni mi görüyor?
Biraz daha he, biraz daha uzaklaştır ama sen böyle tam alsın. Heh.
Şimdi tam mı alıyor?
Aynen.
Şimdi ben çevireceğim bir daha. Bak.
Ik wil gelijk thuis naar huis.
Şimdi bakacağım seni tam alıyor mu? Bak kilitlendi sana. İşte hani bununla kısa video çekersin ha böyle 5 saniyelik. Ayıktın. Bak.
5 saniye ya.